Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Kentsel dönüşüm yalnızca fiziksel bir yenilenme değil, aynı zamanda hukuki düzenlemeler çerçevesinde yürütülen bir süreçtir. Bu süreçte kat maliklerinin haklarının hangi ölçütlere göre şekillendiği, uygulamanın doğru ilerlemesi açısından son derece önemlidir. Peki kentsel dönüşüm sürecinde kat maliklerinin hakları neye göre belirlenir?
Kentsel dönüşüm sürecinde vatandaşlarımızın alması gereken haklar, alanlar arsa payına göre değişkenlik sağlamaktadır. Arsa payı belli olduğu için vatandaşlarımızın müteahhit firmanın ne bunu çoğaltması veya azaltması kesinlikle söz konusu değildir. Mevcut hisse alanları ile ilgili yapılacak inşaat alanlarındaki haklarının oran orantısı yapılarak haklarını teslim alacaklardır. Peki bu sürecin devamında yol nasıl izlenir? elli artı bir salt çoğunluk tamamlandıktan sonra inşaat süreci başlar. Aynı zamanda anlaşma yoluna giren maliklerle anlaşma sağlanır. Anlaşmayan maliklerle hisse satışı dediğimiz tebligat kısımlarından sonra satışa çıkma işleri gerçekleşir ve hisseleri satılır.
Sürecin güvenli ve adil yürütülmesi kat maliklerinin doğru noktalara dikkat etmesiyle mümkündür.
Vatandaşlarımızın burada mağdur olmamaları için piyasadaki bilinen mimarlarla, işin ehli insanlarla, hukukçularımızla irtibatlı olaraktan en makul, mantıklı teklifleri alıp finale kavuşmaları gerekir. Sonuç olarak burada yapılacak imalatta elde edilecek e, alan yıkılan yapının maddi olaraktan daha üstünde bir alan olacağı için vatandaşlarımız aslında zarar görmeyeceklerdir. Yapımız riskli yapı alanından çıkıp sağlam sağlıklı bir yapıya kavuştuktan sonra herkes burada mutlu olacaktır. Türkiye bildiğiniz üzere deprem kuşağında olan bir ülke. Riskli yapılarımızda ikamet ettirmeye sürdürmeyelim. Yapılarımızda risk görüyorsak bunların karot testleriyle çürük veya sağlam olduklarını test ettirelim. Eğer yapı alanları ile ilgili risk içeren binalar var ise bunun bir an önce riskli yapıya çıkartılıp yıkılmasını sağlayalım.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.